Devlet terörist.
Hangi devlet terörist?
Bu devlet.
Nasıl terörist oluyor?
Baştakiler.
Nasıl terörist oluyor bu devlet?
Terörist kendisi zaten bu.
Yok yok, nasıl bu devlet terörist oluyor?
Terörist bu devlettir abi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne terörist mi diyorsun?
Dedim abi.
Salak salak konuşma hadi. İşine bak. Canım. Duydunuz mu ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti teröristtir dedi. Ama Cumhuriyet Halk Partili olduğunuzu biliyorum o yüzden. Hangi devlet size? Kime? Bir saniye. Size terörist diyen kim? Siz kimsiniz hanımefendi? Hanımefendi. Devlet size nasıl terör? Devlet size nasıl terörist demiş? Devlet sana nerede terörist demiş? Açsın seni kimse doyuramaz, onu biliyorum. Kes. Hadi. Geç buraya, bırak. Türkiye Cumhuriyeti'ne terörist diyor. Ağzınızdan tek kelime çıkmıyor. Kıvama gelmişsiniz. H D P'nin kucağına oturmuşsunuz, kıvama gelmişsiniz parti olarak. Uçma, zıplama. Kendine gel, haddini bil. Haddini bil. Kendine gel, haddini bil. Alındığı zaman kimse bu devlete kalkıp tek kelime etmesin.